Selamlaar. Bugün size Riot Games'in bugün başlayan kış şenliklerinden bahsedeceğim. Ee, gördüğünüz gibi altı Kasım, yani bugün başlıyor etkinlikler ve otuz Kasım'a kadar devam edecek. Bu hangi oyunlarda geçerli? League of Legends, Teamfight Tactics ve Valorant oyunlarında geçerli bir sürü etkinlik var gördüğünüz gibi. Peki hangi oyun için hangi etkinlik geliyor? Hadi hep birlikte bir bakalım. Ee, kış şenlikleri var. İlk önce e, Kafe Kupası var Valorant ve League of Legends için. E, Türkiye'nin her yerinden kafelerin belirleyeceği temsilcileriyle birlikte Valorant ve LoL'de e, bir turnuva hazırlanacakmış. Bu turnuva da on dört yirmi dokuz Kasım tarihleri arasında yapılacakmış. Daha fazla detay için yine buraya gelip e, tıklayabilirsiniz ya da ben Kafe Kupası için bir içerik hazırlayabilirim dilerseniz. Evet, gelelim bir diğer etkinliğe. Kış şenliklerinin bir diğer etkinliği ise LoL'ün oyuncu turnuvası. E, toplamda otuz beş bin T L için mücadele edecekler. E, on altı on yedi Kasım tarihleri arasında gerçekleşecek ve katılımcılar da şu gördüğünüz yayıncılar. Bilinen LoL yayıncıları bu turnuvaya katılacak ve birinciye on beş bin, ikinciye on bin ve üçüncü ve dördüncüye de beşer bin Türk lirası verilecek. Bir diğer etkinliğe geçelim. Kış şenliklerinde yer alacak etkinliklerden bir tanesi de Teamfight Tactics, e, yayıncı turnuvası olacak. Bunun ödülü de yirmi beş bin T L olacak ve on dokuz yirmi Kasım tarihleri arasında gerçekleşecek. Peki bunun formatı nasıl olacak onu da söyleyeyim. Katılımcılar ilk gün toplamda beş karşılaşma oynayacak. Bu beş karşılaşma sonunda lobilerdeki genel puan sıralaması ilk dörde girenler final lobisine çıkmaya ha-, e, hak kazanacakmış. Şurada görüyorsunuz zaten ilk sekiz burada. Birinci olana on puan, ikinci olana sekiz puan. Bu şekilde azalarak gidiyor. Ee, yine ikinci günde, e, final lobisine katılanlar arasında mücadele gerçekleşecekmiş. Toplam ödül yirmi beş bin T L'ymiş. Ödül dağılımı da şu şekilde: birinciye on bin T L, ikinciye yedi bin beş yüz T L, üçüncüye üç bin beş yüz T L, dördüncüye iki bin T L ve, e, beş ile sekiz arasındakilere de beş yüz T L vereceklermiş. Katılımcılar da yine burada yer alıyor. Yine kış şenliklerinde görmeye alışık olduğumuz bir tabloda Valorant'ın Spike Cup'ı. Bu üçüncü, e, serisi olacak ve büyük ödül kırk bin T L için mücadele edecekler. E, burada, e, birinciye yirmi bin, ikinciye on bin, üçüncüye beş bin ve dördüncüye beş bin T L verilecek.
E, formatı şu şekilde olacak. dört kaptan ve takımları tek bir grupta rekabet edecek. Her takım birbiriyle oynadıktan sonra grup içindeki ilk iki takım finale çıkıyormuş. Final üç maç üzerinden yapılıyor ve kazanan ödülün sahibi oluyor. Peki Spike Cup'ta e, hangi yayıncılar yarışacak? E, cNed, Rogu, Tekvan ve Vaticin. Bu dördü arasında Spike Cup e, üç olacak ve e, daha fazla bilgi almak için şuradaki linklere de tıklayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bizi Kasım ayında bir sürü etkinlik bekliyor. Turnuvaları izlerken R P kodları ya da Valorant Point kodları kazanabilirsiniz. E, bu şekilde de bir olay söz konusu. E, bu yüzden bu etkinlikleri kaçırmayın. Daha fazla bilgi sahibi olmak isterseniz ben bu linki aşağıya bırakırım. E, fark ettiğiniz gibi her etkinliğin altında gidebileceğiniz linkler söz konusu. Bu şekilde de giderek haberdar olabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen.